Merhaba OtomotivTV izleyicileri. Sektörün önde gelen firmalarla yapmış olduğumuz röportajlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Osram Otomotiv Türkiye Müdürü Sayın Can Bey ile beraberiz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle bizi kırmayıp davetimizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederim Can Bey.
Bizim için de büyük mutluluk. Uzun zaman sonra, pandemiden sonra yüz yüze sohbet etmek istediğimiz bir şeydi.
Evet. Sağ olun, eksik olmayın. O zaman hemen sizden başlayalım Can Bey. Bize kısaca kendinizden bahseder misiniz acaba?
Osram Otomotiv bölümünde Türkiye, İsrail ve Azerbaycan ülke satış müdürü olarak görev yapıyorum. Hem yedek parça hem de fabrikalara satışlarımızı yapıyoruz.
Hı hı.
Bu ürünlerimiz işte lambalar, yedek parça aksesuarları gibi ürünler mevcut.
Hı hı.
Elektrik mühendisiyim İstanbul Teknik Üniversitesi'nden ve 3 yılı aşkın bir süredir Osram'da görev yapıyorum.
Hı hı. Şimdi Osram global bir marka. Şimdi bize hem Osram Global'i birazcık hem de Osram Türkiye Otomotiv'i biraz daha detaylandırır mısınız acaba?
Osram 1906 yılında aslında kökleri köklenmiş bir firma, Alman firması ve yıllar boyunca aydınlatmanın öncü firması olarak devam etmiş.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Aydınlatmanın tabii gelişimine paralel olarak genel aydınlatmadan sonra otomotive de geçiş yapılmış.
Hı hı.
Şu anda tabii Osram dendiğinde Türkiye'de Osram eşittir kaliteli Alman malı vurgusu mevcut.
Hı hı. Hı hı. Zaten bu Alman malı yıllardır Türkiye'de inanılmaz.
Otomotiv sektöründe çok iş yapıyor aslında, evet.
Bravo. Yani doğrusu o, otomotiv sektöründe gerçekten önemli bir marka Alman malı deyince.
Evet. Hep yeniliklerin peşinde olmuş. İşte normal standart filamanlı lambalardan xenon lambalara kadar ürün çeşitliliği devam etmiş.
Hı. Hı hı.
Tabii günümüzdeki LED lambalara da geçiş yapılmış ama Türkiye'deki bazı kısıtlamalardan dolayı mesela yedek parça satamıyoruz ama fabrikalara bu ürünlerimizi satıyoruz.
Hı hı.
Aynı zamanda LED çip satışımız da mevcut Osram bünyesinde, otomotivin dışındaki bir bölümde.
Hı hı.
O yüzden aslında bütün aydınlatma dediğimizde, genel bütün aydınlatmaya baktığımızda dünyanın sayılı belki de en önemli lider firmalarından biri.
Hı hı.
Otomotivde de aslında sektörün lideri global olarak.
Hı hı. Hı hı. Bir de sanırsam yakın zamanda, çünkü ben geçenlerde sizin bir basın toplantınız vardı, online izledim. Çok başarılıydı bu arada. Orada biraz da sizi daha detaylı dinleme imkanı oldum. Yakın zamanda bir beraberlik de oluştu galiba, değil mi?
Evet, Osram aslında 2016 yılında ilk bir ayrılık yaşamıştı.
Hı hı.
Genel aydınlatmadan gelen süreci genel aydınlatmayı kendi bünyesine ayırmıştı.
Hı hı.
Sonradan 2020 yılında AMS AG diye bir şirket
Hı hı.
Osram'la güçlerini birleştirmek istedi ve Osram, AMS Osram adını 2021 Mayıs ayında aldı.
Hı hı.
Tabii AMS dediğimiz AMS şirketi aslında sektörde kendi alanında öncü şirketlerden biri.
Hı hı.
O da sensör tarafında çok güçlü. Sırf otomotiv değil, medikal, tüketici elektroniğinde de çok güçlü sensör ürünleri üreten bir firma.
Hı hı.
Bunun Osram'la birlikte kombine edilmesi tabii ki hem aydınlatmanın gücü hem sensörün gücü bizi otomotivde çok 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 farklı noktalara ulaştırıyor.
Hı hı.
Özellikle otonom sürüş, elektrikli araçlar dediğimizde Osram, AMS Osram olarak aslında piyasada dünya lideri konumunda bulunuyor.
Hı hı. O zaman hazır buradan devam etmişken bir de ürün çeşitliliği hakkında bilgi de alalım. Zannedersem birçok yeni ürün çeşitleriniz de gelecek galiba yakın dönemde.
Evet.
Bir de şu anki hazır mevcut olanlarla ilgili.
Osram Türkiye'de aslında uzun zamandır var ve genelde piyasada hep ampul veya lamba tabir ettiğimiz ürünleriyle bilinir.
Hı hı. Evet, evet.
Çünkü aydınlatma firmasıdır.
Hı hı.
Biz bu ürünleri tabii ki çeşitlendiriyoruz, en yüksek teknolojiye ulaştırmaya çalışıyoruz. Müşterilerimizin en güvenli sürüşü yapabileceği ürünleri sunmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ama bunun yanı sıra yeni planlamamızla birlikte aksesuar diye belirtebileceğimiz güvenli aksesuar grubu diyebiliriz ve bunlar aslında güvenli sürüşü mümkün kılacak ürünleri de Osram olarak üretmeye ve satmaya başladık.
Yani aksesuar grubu diyebileceğimiz.
İşte bunlar lastik şişirme cihazlarıdır, akü şarj cihazlarıdır, jump starter dediğimiz aküyü başlatma, biten aküyü başlatma cihazları ya da yakında olacak kameralarımız, güvenlik kameralarımız, araç içindeki güvenlik kameraları.
Hı hı. Hı.
Bunlar aslında tamamen sizin yolda güvenle sürüş yapabildiğiniz, başınıza bir şey geldiğinde kendinizin de rahatlıkla müdahale edebileceğiniz ekipmanlardan oluşuyor.
Hı hı.
O yüzden aslında Osram'ın mottosu birazcık da Osram eşittir yolda güven diyebiliriz.
Hı hı. Hı hı. Çok güzel. Şimdi o zaman şunu sormak istiyorum. Sektörde mutlaka her sektörde olduğu gibi alternatif markalar da mevcut biliyorsunuz. Sizin diğer markalardan hani kendinizce farklı olarak kendinizi düşündüğünüz, yani bizim bir farkımız var, o da bunlar diyebileceğiniz şeyleri bize söyleyebilir misiniz, farklılıklarınızı?
Aslında bunu ikiye ayırmak lazım. Hem global anlamda bakmak lazım.
Hı hı.
Global olarak baktığımızda Osram dünyanın bir numaralı otomotiv aydınlatma firması.
Hı hı.
O yüzden sunmuş olduğumuz ürünler bu dünyanın bir numaralı aydınlatma firması mottosunu aslında doğrulaması lazım.
Hı hı.
Yani ne demek? Osram'ın ürünlerinin kaliteli olması demek, daha uzun ömürlü olması demek ve müşterilerin memnun edecek ürünler olması demek.
Hı hı.
Bu birinci global anlamda söyleyeceğimiz.
Hı hı.
İkincisi de yerel anlamda biz yaklaşık 40 yıldır Türkiye'de faaliyet gösteren bir firmayız ve aslında Türkiye'de yer aldığımız için aslında müşterilerimize çok yakınız ve müşterilerimizin bütün kaliteyle ilgili ya da herhangi Osram'la ilgili ürün geri dönüşlerini çok rahatlıkla takip edebiliyoruz.
Türkiye pazarındasınız. Hı hı. Hı hı. Geri dönüşlerle ilgili.
Bunları cevaplayabiliyoruz ve aslında müşterilerimizin doğrudan yanındayız. O yüzden bu iki özellik bizi diğer rakiplerimizden ayırıyor.
Çünkü bu konuyu hemen şuraya bağlayacağım. Maalesef bizim bu alandaki, bu sektörün en büyük problemi gerçekten sahtecilik ve sahte ürün.
Evet.
Şimdi bu konu hakkındaki fikirlerinizi alabilir miyim acaba?
Genel olarak yedek parça piyasasının bildiğiniz gibi sahte ürünlerden çok çektiği malum.
Evet.
Tabii biz de aydınlatma grubunda bundan çok fazlasıyla muzdaribiz.
Hı hı.
Çünkü aslında herkes bu güveni, Osram'a duyulan güveni ya da diğer büyük markalara duyulan güveni paraya çevirmek ve istismar etmek istiyorlar. O yüzden pek çok farklı ürün ya da sahte ürün piyasamızda bulunuyor. Bunun da en kötü durum da şu, genelde sahte ürünler orijinal ürünlerle benzer fiyatlara, aynı fiyatlara satılıyor son kullanıcıya.
Hı hı.
Aslında bunu yedek parçacılar vesaire aynı fiyattan almıyor ama size son kullanıcıya aynı fiyattan sattıkları için genelde mağdur olan son kullanıcılar oluyor.
Kâr marjını maksimize edip <laughs> maalesef.
Biz bunun için çok fazlasıyla çaba gösteriyoruz. Polis baskınları düzenliyoruz.
Hı hı.
Gerekli yerel otoritelerle uğraşıyoruz. Aynı zamanda kendi ürünlerimizi de farklı özellikler katıyoruz. Örneğin daha değerli dediğimiz, daha çok insanların para verip de aldığı xenon lambalar ya da bizim Nightbreaker 200, Nightbreaker Laser dediğimiz ürünlerimize kare kodlar yerleştirdik. Kare kodlarla cep telefonunda sadece kare kod okuyucuyla okuttuklarında bir web sitesine yönleniyorlar.
Hmm.
O web sitesinde ürünlerin orijinal olup olmadığını görebiliyorlar.
Hmm.
Bundan da endişe etmesinler bu arada son kullanıcılar.
Hmm.
Çünkü kare kodu eğer birden fazla okutursanız ondan sonra o kare kodun sahte olduğu ortaya çıkabiliyor.
Sonuçta yani onu binlerce yapınca bin kez okundukça aynı kare kodu
Tabii. Binlerce yapmanıza bile gerek yok. O yüzden yani çok rahatlıkla aslında bizim ürünlerimizi sahtelerini ayırt edebilirler.
ayırt edebiliyorlar.
Biz bununla ilgili basın bültenleri hazırlıyoruz, çeşitli broşürler hazırlıyoruz. Böyle sizlerle yaptığımız sohbetler dile getiriyoruz.
Hı hı.
Buna sadece önem verirlerse aslında kendilerini bir düzgün ürün tabii
Çok kolay bir şekilde, çok hızlı bir şekilde ayırt etmiş olacaklar.
yapabilir. Tabii.
Şimdi dünyada yaşanan ve hepimizi çok ciddi şekilde etkileyen bir pandemi süreci var. Maalesef bitmiyor. Zaten bitmeyecek de ama hani şu dönemde hani bu zamana kadar sizi bu pandemi süreci gerek ekonomik gerek sağlık açısından nasıl etkiledi sizi?
Ya tabii pandemi herkes için büyük bir sorun oldu.
Evet, evet.
Yani bizim hiç alışık olmadığımız insan doğasına aykırı bir Duruma geçtik.
Tabii ki.
Umarım bir an önce, yani siz dediğiniz gibi pesimistik olmuyor ama umarım bir an önce en azından azalır ve sonunda da birkaç yıl sonra biter. Ancak tabii bu iş yapış biçimlerimizi çok fazlasıyla değiştirdi.
Tabii ki, tabii ki.
Sağlık çalışanlarımızda da tabii ki müşterilerimiz de ön plana çıktı. Müşteri ziyaretlerimizi azalttık.
Hı hı.
Daha çok online müşteri ziyaretleri yapıyoruz. Yani nedir? Teams üstünden gibi sosyal medyalar üzerinden iletişim haline geçtik.
Evet, dijital olarak.
Dijital olarak iletişim halinde geçtik. Ve aynı zamanda çalışanlarımızı da home office çalışmaya yönlendirdik. Global olarak da böyle.
Hı hı, hı hı.
O yüzden biz aslında şirket olarak çok büyük zarar almadan, sağlık anlamında zarar almadan atlattık. Tabii ilk zamanlar çok sıkıntılı süreçler oldu.
Maşallah çok iyi.
Çünkü alışma süreciniz oldu. İşte herkes iş yapış biçimini değiştirdi.
Tabii ne olacağı belli olmayan bir durum var arkamızda yani önümüzde.
Tabii. İlk bir iki aylık bocalama sürecinden sonra piyasa da aynı şekilde bocaladı.
Yani bir tek genel anlamda herkes öyle oldu.
Sonrasında çok hızlı bir ivmelenme kaydettik. Hem yerel hem de global olarak yaptığı ivmelenmede zaten biliyorsunuz araçlara ihtiyaç doğdu. Bireysel araç kullanımı arttı. Bireysel araç kullanımı arttığı için araç yedek parçası ve araçların aslında üretimi için gerekli parçalarda büyük bir talep oldu.
Hı hı. Hı hı.
Bu talep artık o kadar büyüdü ki talepleri yetişemez duruma geldik. Hem global hem yerel anlamda. O yüzden aslında bizim için ekonomik anlamda 2 ay sonrasında büyük bir ivmelenme ve büyüme gerçekleşti.
Hı hı. Bir şeyi sorayım peki o zaman. Çünkü bu dönem herkesi biraz daha dijitalleşmeye itti tabii herkes gibi. Osram'ın da bu konuda hani Türkiye'de bir dijitalleşmeyle ilgili işte gerek müşteri, yani son kullanıcının daha kolay ulaşılması için belli planları var mı yani özellikle?
Evet, ya biz tabii ki sosyal medyalarımızı kullanıyoruz. Yani son kullanıcı için sosyal medyalarımızı kullanıyoruz.
Hı hı.
Sizlerle birlikte röportajlar, çalışmalar gerçekleştiriyoruz. Hem ürünlerimizi tanıtmak hem de ürünlerimizi daha iyi anlatabilmek, işte bu kalite problemlerini anlatabilmek için görüşmeler yapıyoruz.
Hı hı.
Bunun yanı sıra tabii ki biz de müşterilerimize dijital deneyimler sunmaya başladık.
Hı hı. Hı hı.
Örneğin daha önce işte e-mail ile ya da eBay ile yapılan sipariş verme süreçleri Exchange adını verdiğimiz bir platforma taşındı. Artık müşterilerimiz doğrudan kendileri stoklarımızı da görerek sipariş verebiliyorlar.
Hmm. Aa, çok güzel.
Sevkiyatlarını ona göre organize edebiliyorlar içerideki siparişlerine göre. O yüzden hem aslında biz insanlar arasındaki iletişim trafiğini biraz azalttık hem de dijital bir deneyim sunmaya başladık. Bunun yanı sıra global olarak sunduğumuz bazı hizmetler var.
Hı hı.
Özellikle otomotiv tarafında pek çok araç markası var.
Hı hı.
Pek çok modeli var.
Hı hı.
Hatta yıllara göre değişen modelleri var.
Hı hı.
Bizim araç bulucu diye tabir ettiğimiz işte bir aracınız var X marka. Bu markanın 2019 model farı, iç lambası, stop lambası nedir diye sorduğunuzda Osram'ın böyle bir hizmeti de var.
Hı hı.
Direkt girdiğinizde aracınızın modelini, model yılını ve kasa tipini girdiğinizde bütün aracınızın bütün ürünlerini bulabiliyorsunuz ve ona göre yine e-ticaret kanallarımızdan siparişinizi verip kullanabiliyorsunuz.
Aa, çok güzel. Hemen cevabı alıyorsun. Bireysel kullanım bu kadar arttığı dönemde sizin bu durumla ilgili özel mutlaka ürünleriniz vardır diye düşünüyorum. Varsa bunlardan hani en revaçta olanı hangisi? Bundan biraz ya da çeşitlerinden bahseder misiniz bize?
Evet, genelde herkes artık bireysel araca döndü.
Evet.
Çünkü toplu taşımada riskin arttığını düşünüyorlar ve zaten bu araç satışlarından vesaire de görülüyor.
Ya zaten bu bireysel kullanım mevcut olanı da kullanmaya devam etmeyi ve bizim şu an otomotiv sektörünün aftermarket'in de canlanmasına çok ciddi bir etki de yarattı yani.
Tabii. Aynen. Özellikle bunu 2020 yılının yaz aylarında çok ciddi bir şekilde gördük.
Evet.
Hala bu etki devam ediyor ama biraz daha tabii daha sakinlemiş durumda.
Evet. Hı hı hı.
Çünkü herkes yeni duruma alıştı.
Hı hı.
Biz bu dönemde tam 2020 yılının yaz aylarının başında AirZinc Mini adında bir ürün tanıttık. Bu ürün virüs ve bakterilere karşı %99.9 etkili olan ve UVA ışınımla birlikte aracın içindeki virüs ve bakterileri öldüren bir ürün.
Hı hı. Aa, çok güzelmiş.
Tabii ki bu havayı da temizliyor bu arada. Yani daha böyle solunabilir, daha sizi pozitif etkileyen şey olarak, koku olarak anlamında demiyorum ama pozitif etkileyen, iyonize edilmiş bir hava veriyor.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden aslında biz bu pandemiyle birlikte ürün çeşitliliğimize dediğim gibi ilk başta aksesuar grubumuzu da ekledik. Ve AirZinc Mini kullanan pek çok kullanıcı da hem kendini daha güvende hissediyor aracın içinde, kendi özel aracı da olsa, hem de daha nefes alınabilir bir havayı soluyor.
Hı hı. Yani koku gidiyor, temiz oluyor. Bir kere hem psikolojik olarak da insanı ayrıyeten de rahatlatıyor.
Tabii ya, aslında dikkatinizi sağlayabilecek bir hava ortamı oluşuyor.
Hı hı.
Yani bu hem kendi kullanımda hem de birkaç tane denediğimizi arkadaşımızda gördük ve ben söylemeden geri bildirimleri buydu.
Hı hı.
O yüzden sadece virüs bakteri değil, aslında daha solunabilir, daha dikkatinizi toplayacağınız bir havayı da sağladığı için çok bence önemli bir ürün.
Ay süper, harika. Şimdi sizin yeni bir ürün lansmanınız oldu. Nightbreaker 200 değil mi?
Evet.
Şimdi bu ürünü de bize birazcık seyircilerimiz için anlatır mısınız? Hani bu ürünü daha detaylı sizden, hani müşterilerin bu ürünü tercih etmesindeki en önemli etken nedir gibi detaylandırırsanız sevinirim.
Evet. Nightbreaker serisi çoğu kişinin bildiği gibi bizim amiral gemimiz.
Hı hı. Hı hı.
Nightbreaker serisini yıllardır satıyoruz. Bu gelişim gelişim basamaklarında en son 150 idi.
Hı hı.
%150 daha fazla ışık verendi. Şimdi %200 daha fazla ışık veren versiyonu geldi. H4 ve H7 olmak üzere iki tipte bulunan %200 ışık veren ürünümüz yolda görünür alandaki ışığı %200 daha fazla arttırıyor.
Hı hı.
%20 daha beyaz bir ışık sunuyor. Bu ne demek? Sizin engelleri veya karşınıza çıkacak herhangi bir tehlikeyi, levhaları daha erken görmeniz ve yolda daha hızlı aksiyon almanızı sağlıyor. Bu kazaları önlemede aslında birincil amaç.
Hı hı.
Çünkü ışığın temel mantığı görmek ve bir yandan da görülmektir. O yüzden biz görme tarafında artık en üst serimiz olan Nightbreaker 200 serisini Türkiye kullanıcısına sunduk.
Zaten bu da otomatikman size hemen şu soruyu sormam gerekiyor. Araçlarda aydınlatma gerçekten çok önemli.
Evet.
Yani bu bizim için, güvenli sürücü için, bütün sürücüler için çok önemli. Bu konuyla ilgili biraz daha detay alabilir miyiz sizden? Hani bu güvenli sürüş ve aydınlatma önemi özellikle arabalardaki.
Tabii. Tabii. Herkes mekanik tarafa bakar aslında.
Hı hı.
Mekanik taraf tabii ki önemlidir. Aracınızın freninin çalışması tabii ki birinci önceliktir. Fren yaptığınızda durması ama görünmek ve görülmek gerçekten bu işin en önemli kısımlarından yine biridir.
Hı hı.
Yani sadece mekanik olarak bakmamak lazım araçlara. Sizin gittiğiniz yeri görmeniz, daha iyi görmeniz, doğru ışık kaynağıyla görmeniz, doğru ışık rengiyle görmeniz gerçekten kaçınılmaz bir durum. Zaten pek çok araç muayenesinde işte aracım geçmedi, işte stop lambam yanmıyordu falan dendiğinde insanların kızması ufacık bir önemi yok diye düşünmeleri çok yanlış.
Aslında çok önemli.
Çünkü siz şöyle düşünün, bir karanlık bir yolda gidiyorsunuz. Şehir içi yolları düşünmeyin bu konuda.
Hı hı.
Karanlık şehir arası bir yolda gidiyorsunuz ve önünüzde bir kamyon var.
Hı hı.
Kamyonun hiçbir stop lambası yanmıyor.
Işığı yok. Evet.
Siz de yine yasal hız sınırlarında gidiyorsunuz. İşte 90 km hız veya 110 km hız gittiğiniz yere göre. Kamyonu göremezseniz, yani o stop lambalarını görmediğinizde o kadar yaklaşmış olacaksınız ki eğer duruyorsa zaten pek çok kazada görürüz. Kenarda duran kamyona çarptı, ölümlü kazalar oldu. O yüzden görmek ve görülmek bu işin olmazsa olmazı. Piyasada tabii ki yine sahte ürünler dışında yanlış ürünler de var.
Hı hı.
Yanlış dediğimizde farklı renk seçenekleri. Yani morudur, pembesidir, böyle enteresan seçenekler var. Genelde modifiyeci arkadaşlar bunları çok seviyorlar ama bu aslında doğru ışık rengi değil. İçeride kullandıklarınız ayrı. İçeride çünkü içerisi sizin için sizin aslında yaşam alanınız, özeliniz.
Sizin özeliniz. Evet.
Ama dışarıda kullanılan araç lambaları özellikle önemli. Mesela LED ampullerle ilgili yapılıyor.
Hı hı.
Pek çok aracın CAN bus sistemi bunlar da arıza ışığı yakıyor.
Hı hı.
Arıza ışığını kesmek için de genelde aslında çok basit tabirle bir direnç kullanıyorlar.
Ha,
Yani farklı adları var ama direnç kullanıyorlar.
anladım.
Direnç kullandığında aslında siz 21 watt olan bir ampulü 1 wattsa 20 wattını dirençte harcıyorsunuz. Aslında aynı wattajı harcıyorsunuz ama bu sefer aracınızın CAN bus sistemi aracınızın bozulduğunu, yani daha doğrusu lambanızın bozulduğunu algılamıyor. Siz de dışarıda olmadığınız için, hep kullandığınız için eğer far lambası diye stop lambası aracınızın lambasının bozulduğunu da bilmiyorsunuz.
Hmm. Göremez.
Aslında bunlar E sertifikası veya dediğimiz araçlarda kullanılacak belirli olan ürünler aslında çok uzun yıllar araştırmalar sonucu çıkmış.
Hı hı. Tabii canım.
Renkler bile ona göre çıkmış ürünler. O yüzden doğru ürünü kullanmak, doğru ışığı, doğru kalitede kullanmak çok önemli.
Yani haklısınız, katılıyorum.
Peki şöyle son olarak şunu sormak istiyorum. Kısa vadeli hedefler ve uzun vadeli hedefler. Şimdi uzun vadeli biz soruyoruz ama yani artık dönem biraz daha çok kısa vadeli gidiyor hep ülkemizde ve dünyada.
Evet.
<laughs> Bununla ilgili bize biraz bilgi verir misiniz Osram'la ilgili?
Kısa vadeli hedef dediğimizde tabii ki daha çok ürün tedariğimizi optimum düzeyde tutmak.
Evet.
Çünkü dediğim gibi talep artışı ve pandeminin etkilerinin coğrafi bölgelere göre değişmesi bizi ürün tedariği anlamında sıkıntıya sokuyor.
Tabii ki. Bulunurluk problemi yaşanıyor.
Olabiliyor. Evet.
Hı
O yüzden yani bazı bölgelerde pandemi kuvvetlenmiş oluyor.
hı.
Biliyorsunuz her ülkede aşılanma ve benzeri durumlar her ülkeye eşit dağılmadığı için o yüzden sizin fabrikalarınızın olduğu bölgelerde ya da tedarikçilerinizin olduğu bölgelerde bir sıkıntı yaşanabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O yüzden önemli olan ilk kısa vadeli ürünleri müşterilerimize zamanında ve optimum kaliteyle yine sunmak.
Hı hı.
Tabii uzun dönemli hedeflerimiz biraz daha farklı. Çünkü uzun dönemli hedeflerimizde bir kere ürün çeşitliliğimizi arttırmak.
Hı hı.
Yani aydınlatma ürün çeşitlerinden aksesuar grubuna, tabii yeni tip gelen araçlara, yani elektrikli araçlar diyelim, otonom sürüşe yönelik araçlara, bunlar gelecek çünkü çok yakın zamanda, bunlara yönelik ürünlerimizi geliştirmek, hem araç üreticilerine bunları satmak hem de yedek parça kısmında aslında daha eskimiş araçları bunlara yakınlaştırmak, uygun hale getirmek için farklı farklı ürünler sunmayı planlıyoruz.
Pazara yeni ürünler katabilmek. Evet. Hı hı. Hı hı.
Tabii ki kalitemizi devam ettirmek ve AMS ile almış olduğumuz sensör teknolojisini de tüm kullanıcılarımıza, belki son kullanıcılara da daha yoğun anlamda yaşatmak istiyoruz.
Çok teşekkür ederiz Can Bey.
Ben teşekkür ederim güzel sohbet için.
Değerli OtomotivTV izleyicileri, OSRAM Otomotiv Türkiye'deydik. Can Bey ile beraberdik. Harika bir sohbet oldu. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Bizi izlemeye devam edin.